Malmö karşılaşmasındaki hatalarımızı görelim. İlk pozisyon 1.05'te. Top 10 numaraya geliyor. Davinson Sanchez'e bakın. Davinson Sanchez yerinde duruyor. Analiz videosunda demiştim ki Davinson uyuma. Adamlar arkaya kaçıyor. Adamları arkaya kaçırma. Davinson şimdi ne yapıyor bakın. Evet uyudu. Davinson uyuma. Adamlar arkaya kaçıyor. Top atıldı şimdi. Davinson'la Bolin arasında 5 metre mesafe var. Abi uyuma, niye uyuyorsun? Sen bu defansla finale kalabileceğini düşünebiliyor musun? Adam içeri çevirdi. Vuramadı. Adam vursa 1-0. Golü yedin. Golü yemediğin için Davinson Sanchez iyi bir defans olarak görünüyor. Ama öyle mi? Değil. Sen Davinson Sanchez'le finale kalamazsın. Pozisyonun devamında Berkan topu alıyor. Yunus'a veriyor. Yunus topu aldı. Yunus orada çalıma gidiyor. Abicim neden çalıma gidiyorsun? Versene pası. Pası vermiyor. Topu kaybettin. Evet adamlar baskıyı yaptı aldı. İçeri attı adamlar. Abdülkerim araya girdi, topu aldı. Bakalım şimdi. Abdülkerim çalım atıyor orada. Attın bir tane çalımı. Pası atamadın. Abicim pası atsana. Sol tarafa Berkan'a versene. İkiniz de aynı hatayı yapıyorsunuz. Bu olmaz. Çalım atmaya çalışma orada. Evet şimdi adam geldi vurdu. Davinson karşıladı. Top 7 numaraya geldi. Bakın şimdi 10 numara içeri giriyor. Abicim içerideki adamları kontrol edin. Bunu söyledim. İçerideki adamları kontrol edin. Evet şimdi atıyor adam. Torreira içerideki adama koş. Orada beklesen ne olacak? Adam attı içeri. Vurdu. Golü atamadı. Ne olacaktı burada? 2-0 olacak. Adamlar golü atamıyor. 1.55'e gelelim. Top bizim içeride. 10 numara vuruyor. Top içerideki adama geliyor. 20 numaraya. 20 numaranın arkasında Metehan var. Şimdi bakın durdurun 1.56'da. Adam sağ tarafa veriyor. Adam sağ tarafa vermese, içeri verse 7 numaraya golü atacaklar. Herkes topa bakıyor. Topa bakmayın abicim, adama bakın adama. Jelert de uyuyor. Jelert sen niye uyuyorsun ki? Evet geldi. Adam vurdu. Metehan çıkardı topu. Adam içeride 7 numaraya çevirse golü yemiştin. 2.30'da durdurun. Defans çizgisine bakın. UEFA finalini falan unutun. Böyle bir defans anlayışıyla UEFA finaline falan gidemezsin. Davinson nerede? Abdülkerim nerede? Metehan nerede? Berkan nerede? Hiçbir uyum yok. Bu uyumsuzlukla olmaz. Hiçbir şekilde olmaz. Sen adama prese gidersin. Adam zaten senin pres yapacağını bildiği zaman uzun topu attığı andan itibaren sen tehlikedesin. Bitti. Soldan içeri attılar. Davinson Sanchez topu karşıladı. Çok kötü yere çıkarıyor Davinson Sanchez. Davinson Sanchez, bu nasıl müdahale? Güzel kardeşim. Böyle müdahale yapma lütfen. Uyarıyorum. Evet geldi şimdi. Berkan'a bakın. Berkan oraya niye gidiyorsun abi? Oraya gitme. Bak adam sağ taraftaki adama verse golü yiyeceksin. Zaten orada Davinson'la Abdülkerim var. Oraya gitmene gerek yok. Top sekti. Adam akıllı olamadı. Sağ tarafa veremedi. Şimdi bakalım. Yunus şimdi adama koşuyor. Berkan kendi adamına gitmiyor. Bakın şimdi. Yunus gidiyor adama. 5 numaraya. Abi adam içeride boş kaldı. Nasıl olacak bu iş? Attılar içeri. Berkan gene duruyor. Abi orada durmanın mantığı nedir? Yunus oraya gittiği zaman sen de oraya gideceksin. Adam bomboş.
Açtırdın ortayı. Adam ortayı açtı. Metehan da uyudu. Metehan topa bakma, adama bak. Top kendi kendine giremez. Adam vuracak, o gol atacak. Adama bakacaksın, topa bakmayacaksın abi. Bak adama bak. Başka bir şey istemiyorum senden. Adama bak. Başka hiçbir şey yapma. Adam vurdu. Gol. Adama gitseydin, adama temasta bulunsaydın bunu vuramayacak. Tabii Metehan'a gelene kadar orada bir yığın hata var zaten. Herkes diyor ki Metehan kötü oynuyor işte. Suç Metehan'da. Batshuayi koşmadı. Batshuayi de hata. E abi sen Rigas'tan 2 gol yedin. Rigas'ta Metehan mı vardı, Batshuayi mi vardı? O zaman da suçlu kimdi? Icardi'ydi koşmayan. Abicim bizim takımda defans yok. Defans bilgisi yok. Kim nerede duracak? Kim ne yapacak? Böyle bir bilgi yok. 2-0 olur maç, 3-0 olur. Sen gençleri sokmazsın. Abi gençleri sok. Sonra diyorlar ki bu maçta sokulur mu bu adam? Efe Akman için. E abi sen zaten 4-0 olduğunda da sokmuyorsun ki adamı. E sen 4-0'da da sokmuyorsun. 3-0'da da sokmuyorsun. 2-0'da da sokmuyorsun. Ne zaman sokuyorsun oyuna? Herkes sakatlanınca. E ne oluyor abi o zaman? Rigas maçında 2 tane yedin. Elfsborg maçında 3 tane yedin. Rigas'ın 5 tane golü var, ikisini sana atmış. Elfsborg'un 8 tane golü var, 3'ünü sana atmış. Şimdi orada Efe mi vardı? Metehan mı vardı? Herkes bir suçlu bulma peşinde. Abi sen hiçbir şekilde savunmayı yapamıyorsun ki. Evet golü yedin. Suçlu kim olur? Metehan olur. Abi sen Metehan'ı geliştiremeyeceksen niye teknik direktörlük yapıyorsun ki? E ben de alırım dünyanın en iyi oyuncularını koyarım. Senin elin genç oyuncuya değmiyorsa nasıl olacak bu iş? Burada suçlu kim oluyor? Metehan oluyor. Abi Metehan ne yapsın? Adamları saçma sapan bir Ziraat Kupası maçına kadar bekletiyorsun. O zaman orada oynatıyorsun. Oradan da elenince bu çocuklar oynamaz oluyor. Abi sen her türlü içeri atmazsan nasıl olacak? Kerem Demirbay'ı atarsan, Ziyech'i atarsan, bunları atıyorsun içeri. Sen genç oyuncunu at, onlar birazcık pişsin. Ama nerede? Yok. Golü yedin. Bu pozisyondan önce adamlar sana 3 kere gol atması lazımdı zaten. Evet 2 tane gol attık. Adamlar istediği için sen golü atıyorsun. Adamlar 1-0'a kadar seni ezdi. Malmö takımı seni ezdi. Sonra adamlar golü attılar. Geriye çekildiler. Galatasaray formasını çıkar. İsveç'ten 10. sıradaki takımın formasını koy. Malmö sana 5 tane de atar. Sana olan saygısından, lige olan, Avrupa Ligi'ne olan saygısından sana adam gol atmıyor, baskıya gitmiyor. Sana her baskı yaptığında bu adamlar golü atar. Türkiye Ligi'nde şampiyonuz. Abi Türkiye Ligi'nde şampiyon olursun. Türkiye Ligi'nde taktik mi var, teknik mi var? Adamlar koşmuyor bile. 7.20'ye gelelim. Taha Ali. Geçen videoda söylemiştim Taha Ali'nin tehlikeli olduğunu. Burada Taha Ali bizim defansın içinden geçiyor. Kerem Demirbay falan herkes izliyor. Suçlu olan, bu takımda oynamak istemeyen Nelson'a bakın. Milletin kademesine giriyor. Şimdi ben bir takımda oynamak istemiyorum. Bu kademeye girer miyim? Suçlu aramayın, kurban aramayın. Vuruyor, Muslera kurtarıyor. Şimdi 7.35'e gelelim. Bakalım. Metehan'ın arkasına sarkmışlar.
Oynamak istemeyen Nelson Metehan'ın kademesine giriyor. Oraya kadar koşuyor. Abi ben oynamak istemeyeyim zaten bu takımda. Koşmam ki, niye koşacağım? Ziyech koşuyor mu? Evet, attılar içeri. Adam geldi, topa vurdu. Berkan karşıladı. Topu vurmadan önce Yunus'a bakın. Yunus adam arkanda. Koş koş. Ne olacak koş. Adam 8 numarayı oyuna aldı. Herkes diyor ki işte Ziyech oyuna alınıyor, şu oyuna alınıyor, bu oyuna alınıyor. Niye oyuna aldın? Sanki bir tek biz varız maçta. Abi adam da değişiklik yapıyor. Adam değişiklik yapmıyor mu? Oyunu etki etmiyor mu? 8 numaraya baskı önemli dedim geçen videoda. Abi 8 numara bomboş. Adamların oyun kurucusu. Adamlar sana bir güzellik yapıyor. Kötü bir kadroyla çıkmış. Esas adamlarını sokunca neler olduğunu gördük. Ziyech koşmuyormuş. Ziyech'i niye almış? Abi alıyor adam işte. Almaması gerektiğini bütün dünya alem biliyor. Alıyor. Almasın. Evet şimdi içeri orta açılıyor. Berkan'ın önündeki adama bakın şimdi. Torreira, Berkan, Kerem Demirbay var. Abdülkerim karşılıyor. Kerem Demirbay orada niye duruyorsun abi? Neden? Yani senin adamın kim? Orada kim? Niye oradasın sen şimdi? Herkes topa bakıyor. Abi topa bakmayın. Adama bakın, adama. Şimdi adamlar attı. Kerem Demirbay orada bomboş duruyor. Geldi. Berkan da koşmadı. Efe de koşmuyor. Efe sen genç bir topçusun. Her yere koşman lazım. Orada ne işin var? Tamam adamı takip ettin. Koşman lazım. Şimdi orada Torreira müdahaleye gitmeye çalışıyor. Adamlar sola Taha Ali'ye atıyorlar. Geçiyor Ziyech'i. Oradan vuruyor. Sağa çıkarsa sağındaki adam golü atabilir. Bir tek Torreira oraya koşuyor. Güzel kardeşim Kerem Demirbay içeride bekliyor. Abi niye orada bekliyorsun? Senin yerin orası mı? Çıksana birazcık daha öne. Efe koşsana. Evet adam vurdu şimdi. Pası atmadı, güzel. Şimdi 8 numaraya bakın. Analiz videosunda dedim ki adamlar üçgenler kuruyor. Pası atıyorlar. Sonra içeri koşuyorlar. Attı adam pası. Torreira topa gitmene gerek yok. Adam arkandan koşuyor. Bunu görmediniz mi? Bu takımı çalışmadınız mı? Mete, Nelson, Efe bir de Torreira. 4 kişi bir pasla düştü. Abicim adama gidin. Hepiniz topa bakmayın, topa gitmeyin. Sonra 8 numara geçti, vurdu gol. Abi 4 kişisiniz. Bir pasla düşüyorsunuz. Adama gideceksiniz. Topa gitmeyeceksiniz. Adam burada alsa ne olacak? Arkasından biri gelir müdahaleyi yapar. Dördünüz gidince ne oldu? Golü yedik. Bomboş. Şimdi suç Metehan'da olur. Abi bunu hiç çalışmadınız mı siz? Bu takım hiç çalışmadınız mı? Ne yaptığını bilmiyor musunuz? 8.35 Taha Ali bizimkilerin içinden geçti. Topu attı. Kerem Demirbay nerede duruyor? Kerem orada niye duruyorsun abi? Orada durmanın sebebi nedir? Çıksana iki adım ileri. Adamı niye orada savunuyorsun abicim? Sivasspor'da da aynı şeyi yaptılar. Yunus gitti gole attı. Arkada adamı niye tutuyorsun ki? Tutmanın nedeni ne? İki adım ileri çıkacaksın. Tutmana gerek yok adamı. Evet adamı kucağına aldı. 36'da. Adamlar attı 9 numaraya. 9 numara topukla vuruyor. Topukla vurmasa, soluna çıkarsa kendi soluna adamlar golü atacak. Berkan niye oraya gidiyorsun? Zaten bu 9 numara böyle golü atacaksa biz futbol oynamayalım. Kerem Demirbay vurdurup Muslera da bu golü yiyecekse biz zaten top oynamayalım. Avrupa'ya falan gitmeyelim. Sen adamına git. Bak 20 numara da boş orada. Torreira Allah'tan gidiyor. Bir tek Torreira var. Her yere koşan bir tane Torreira var. Evet golü atamadılar. Sen de kurtulmuş oldun. Suçlu kim? Sakatlar.
E abi sakatın yoktu senin Rigas maçında. Herkes vardı. Oyuncun iyi olunca, kazanınca iyi teknik direktör oluyorsun. Abi herkes oynatır ki o zaman. O zaman da gol yedin. İyi oyuncuların varken de golü yedin. O zaman da suçlu Icardi'ydi, koşmuyordu. Abi senin defansif bilgin yok. Kim ne pozisyon alır? Defans çizgisi nedir? Lay lay lom defansla bu iş olmaz.